I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna
I wanna be the best in the game, invest in my name, check no restraints, I'm obsessed.
Alo.
Alo.
Efendim Şimdi, Tamam.
Neredesin birader? Abicim sen mal mısın?
Şuraya gidiyorum, ne oldu?
Siktiğim seni.
Ne oldu?
Dur bir. Amına koydum, 120 dolar vereceksin, ben sana başka taksi çağıracağım işte. Lan sikik. 45. Beço neredesin? Gel şunu al benden, bunun anasını ölüsünü sikerim bunun. Orospu çocuğu. 44 dakikadır gezdiriyor lan beni, bir elimde hamburger bir elimde patates, orospu evladı. Ver 120 doları, başka çağıracağım sana. Amına koyacağım, herkes tarlaya gidiyor. Koskoca bir farmville oldu burası. Hey!
Sorma abi ya. Herhalde çiftçi göçü var.
Tek müşteriyle 35 milyon gidiyorum.
Beni duraktan alın.
Geliyorum. Sizi kaydetmem için oldukça ısrarcıydınız. Sizi kırmak istemedim. Bir iltifat güzel.
Kancını çek lan.
Aha. Evlat.
Efendim dayıcım.
Görüşürüz.
Görüşürüz dayı.
Tek taksici ben miyim lan?
Bir de ben varım abi.
Abi bence uyanıktır.
Oo beyefendi nasılsınız?
Senin adın ne? Sen bana numaranı gönder.
Beço.
Efendim?
Göndereyim abi.
Tanıdınız mı beyefendiyi?
Arayayım şimdi, bir dakika geliyorum. Sen bana numaranı gönder, ben patrona
Gönderdim abi.
Bak şimdi bak Beço bir konuş beyefendiyle.
Efendim?
Başım döndü gerçekten.
Merhaba beyefendi.
Merhabalar.
Biz bu beyefendilerle yemek yedik az önce.
Çok Rus tanıyor musunuz?
Hoş geldin.
Sanki şeyi de yaptık ya biz, taksiyle beyefendiyi bir yere kadar getirdik sanki.
Benim arkadaşım için geldim.
Evet.
Sizin isminizi vermem yetiyor mu peki bir daha bir şey alırken?
Evet. Kesinlikle.
Mute.
Şimdi buradan
Kırıldım.
Sol.
Sol evet.
Hatırlayacaksın zaten. Şimdi sağ. Şimdi tekrar sol. Buradan döndüğün gibi içeri doğru. Evet. Şurada bir tanesinden alabilirsiniz. Hepsi eczane buranın.
Çok çok teşekkürler. Hemen
Eczacılar Sokağı zaten.
Çok pardon.
Harbi lan. Acaba köfteye niye kötü?
Köfte. Bence etli olduğu için köfte demiş.
Çakır ya.
Ne oldu içinde?
Köftede de et var.
Sen bana bakmasana lütfen.
Aa, benim Robin.
Abi bak. Allah'ım şimdi.
Evet Çakır, dinliyorum.
He, bence etli olduğu için
Şu GPS'ten şeyi işaretlesenize. Viceroy Hastanesi. Viceroy Hospital.
Ya kısa mavi.
Aynen öyle, ne sigaraydı be.
Dümdüz devam et.
Şeyde değil mi o ya? Vespucci'ye giderken.
Direkt Bora çıkıyor ya. Bora çıkıyor.
Abi. Abi.
Çok kötü haber ya.
Abi iyi misin? Abi omurgan nasıl?
Gitmemiş oldum. Omurgam kötü. Ama sanırım Oğuzhan öldü.
Gel abi, arabaya bindirdim seni. Ama arkaya da gideyim hemen. Eyvah, nasıl yaptım o kadar? Eyvah.
Getirdik, sakin ol.
Öldürdünüz mü, öldürmediniz mi?
Bunu kendisine sorun. Siyahi gelsin.
Değil mi? Şimdi alkışlar eşliğinde.
Biraz manidar olmadı.
Hala devam ettiriyorsun.
Gelmeyecek galiba. Gelmeyecek galiba. Çakır.
Hala devam. Of ya Din abi.
Yok ya, şey bu.
Ne?
Sempatik de duruyorsun.
Aa.
Selamlar herkes. Merhaba.
He.
Buraya da buraya.
İşte bu. İşte bu.
Gördüm,
İşte bu.
Peki,
Havada uçan sineği bile vururum.
İşte bu.
Zarar verdi?
Taser, taser, taser.
Bana mı soruyorsun?
Bir şey olmadı ya, taser test ettim.
Çocuk, sen kaç yaşındasın?
Bence en fazla etkilenen halk oldu diye.
Efecan mı bu?
İlker'im haydi binin.
Haydi
Binler memur bey.
Atla sen öne.
Öne bineceğim tabii, köpek arkada
Ne oluyor ya? O.
Aa, olay çıktı. Aman yarabbim.
Aman aman aman. Aman diyeyim. <gasps> Katilleri gördünüz mü?
Ne oluyor lan?
65.
Onu Bluetooth'tan yolla.
Hayır, yollayamıyorum. Benim Bluetooth'um kırıldı.
Bluetooth'um kırıldı ne demek ya?
Çalışmıyor.
65.
Evet.
11.
Evet.
Bu ne ya? 90. Yorum de sonra söylerim.
Kaç dedim bir daha söyle.
Abi çok uzun.
Tamam hadi oğlum.
Böleceğim lafınızı.
Saldıralım mı abi bu amcık ağzı?
Ülkenin bağımsız olması tam anlamıyla.
Karşımdaki beyefendi birazcık daha sesli konuşabilir misiniz?
Ama o zaman gizlice söyleyemem.
Evet.
Ha. Ben yaklaşayım o zaman.
Ama hayır, sizin duymamanız lazım ya zaten.
Ha. Ha, tamam. Kulaklarımı kapadım. Siz konuşun.
Gerek yok, siktir et. Ben daha zeki gözüktüm şu an zaten. Siktir et. Gerek kalmadı amına koyayım.
Mekkalı lütfen biraz daha insan ilişkilerini geliştirme.
Evet, Afganistan'dan buraya geldik biz. Krizle alakalı.
Ay. <laughs> Vallahi Allah'tan Tanrı korumuş yoksa.
Evet. Tanrı korumasa.
<laughs>
Beçullah Bey memleket nereydi?
Benim efendim buralıyım ya.
Doğma büyüme.
İşte Beço abiye söyleyin de çok sarsmasın arabayı. Kafamı
Yedi göbek.
Arkadan bir şeyler demeye çalışıyor.
Konumu yok mu sende? İşte bana geliyor taksi kabul ettin.
Ha, sen misin bu müşteri?
Benim.
Ya bizde engelli o. Biz müşterilerin isimlerini göremiyoruz.
Engelli mi? Ayıp oluyor.
Ha öyle ya o da değil yani. Şimdi kadın müşteriler erkek müşteriler ayrılmasın diye öyle bir de böyle hani mesafeyi falan biz hiç göremiyoruz.
Çok
Direkt no name geliyoruz. No name mi?
No name mi?
Biz direkt no name driver olarak geliyoruz.
Driver mı?
7 kişi.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şuradan bir önceki videoya ulaşabilirsiniz. Şuradan bir sonraki videoya gidebilirsiniz ve buradan kanalıma like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, bana tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.